otuz altıncı madde. Mühim. Şimdi bakıyorsunuz madde güzel. Irza geçme dahil olmak üzere cinsel şiddet eylemleri. Tamam. Peki C maddesine bakın ne deniyor? Başka bir insanın, başka bir insanın rızası olmaksızın üçüncü bir insanla cinsel nitelikli eylemlere girmesine neden olmak. Yani demek istiyor ki üç kişi bir araya gelir, dört kişi bir araya gelip bir arada fuhuş yaparlar. Bu serbest. Ama zorlama olursa o zaman bu yasaktır diyor. Yani toplu bir halde fuhuş yapılabilir, zina yapılabilir. Ama rızasız olursa, rıza olmazsa o zaman problem. Bakın kardeşler, madde otuz altı. Neleri müdafaa ediyorlar görüyor musunuz? Neleri savunuyorlar? Yıktılar gittiler. Müslümanın evi gitti, ailesi gitti. İşte onun için iki bin on dokuz yılı verileri beş yüz küsür bin evlenenlerin oranı ama iki yüz kırk sekiz bin kişi iki bin on dokuz yılında boşanmak için mahkemeye başvurmuş. Yarı yarıya neredeyse boşanmayı getirdiler. Niye? İşte bu maddeler. Ahlaksızlık, ekranlar, sokaklar, sahiller, efendim iffetsiz, tesettürsüz, mahremiyetsiz bir hayat yıkılıp gidiyor dünya. Tabii ki yani tesettürü başında örtüsü olmayan herkes aynıdır ben demiyorum tabii. Yani çok imanlı kardeşlerim var ama henüz örtünmediler. Allah Teala onlara da tesettür, şuuru ihsan eylesin kardeşlerim.